Birçok noktada yangınlara neden olan sıcak havadan barajlar da etkileniyor. İzmir'in barajlarında doluluk oranı son 16 yılın en düşük seviyesinde. Yetkililerin de halka uyarıları var. İzmir'e dönelim. Gülben de bizimle birlikte. Sendeyiz Gül.
Evet, ülke genelinin aksine Ege bölgesi bu sezonda fazla yağış almadı. Erken bastıran sıcaklar, suyun dikkatsiz kullanımı, yeraltı su kaynaklarının vahşi kullanımıyla birlikte şu anda içinde bulunduğumuz Tahtalı Barajı'nda su seviyeleri %28'lere kadar geriledi. Son 16 yılın en kurak, en su seviyesinin az olduğu yazdan bahsediyoruz. Şimdi bu nasıl oldu? Nelere dikkat etmek lazım? Susuzluk kapıda mı? Barajlar alarm mı veriyor? İşte tüm bunları yayın konuğumuza soracağız. Profesör Doktor Dogan Yasar var yanımızda, iklim bilim uzmanı. Efendim, Tahtalı Barajı İzmir'in içme suyu ihtiyacının neredeyse yarısını karşılıyor. Ama gördüğümüz durumda arkamızda neredeyse su yok. Ne dersiniz?
Şimdi 2021'den sonra ciddi olarak kuraklık başladı 2020'den sonra. 2021 yılında Tahtalı Barajı'nda %68 gibi bugünlerden bahsediyorum. Su varken bu 2022'de %58'lere düştü. Geçen sene %39'lara düştü ve bu sene %28'lerde şu anda. Çok ciddi bir düşüş bu. Ama %28 demek 80 milyon metreküp su demek. Yani onun da altını bir çizelim. Yani gene hala ciddi bir suyumuz var. Yani öyle bir anda İzmir'de su bitti falan değil yani.
Ama dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet, çok çok dikkatli edeceğiz. Çünkü Türkiye'nin kişi başı yıllık su potansiyeli yaklaşık 1340 kilogram litre falandır ve bu da fakirlik sınırına yakındır. Ama İzmir 600 metreküple çok çok fakir. Yani gerçekten su fakiriz.
Su fakiriyiz.
Biz çok ciddi anlamda biz su fakiriz. Bunun için her bir damlayı kullanırken çok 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 dikkat etmemiz lazım. Yani özellikle yeraltı suları örneğin 2021'lerde barajlar full doluyken bizim bütün suyumuzu barajlardan çekmemiz lazımdı. Biz genelde şunu yapıyoruz. Suyun %55'ini kuyulardan çekiyoruz. %45'ini de barajlardan çekiyoruz ki bunun da çok büyük çoğunluğu Tahtalı'dan geliyor. Ana barajımız Tahtalı bizim %30-35 gibi ciddi anlamda. İşte bu nedenle bizim barajların full dolu olduğu zamanlarda yer altlarını rahat bırakmamız gerekiyor maalesef. Yani
Neler düşüyor hem vatandaşlara hem belki de büyüklerimize diyelim, yerel yönetimlere?
şimdi dünyadan bahsedeyim, örnekler vereyim. Mesela şu anda geçtiğimiz sene falan Fransa'da yüzme havuzlarından suları dahi çekti belediye şeyler, itfaiye çekti. Yani farkındalık yaratmak açısından.
İspanya çok su isteyen bitkilere, başta armut gibi olan bitkilere yalnızca kurumayacak kadar su verilecek dendi. Daha fazla su vermeyeceksiniz. Yani yer altından çekip suyu vermeyeceksiniz dendi. Çim sulamak, çim dikmek her şey yasaklandı.
Havuzları doldurmak.
Evet, havuzları doldurmak kesinlikle yasak. Zaten Fransa onun ön şeyini yaptı, suları çekti. Bizim de burada belediye olarak önce kurakçıl peyzaja geçmemiz lazım. Yani bu yollara diktiğimiz bütün bu çiçekli bitkiler yerine daha çok su istemeyen, çok mu su istiyor bunlar? Hayır, ama farkındalık yaratmak için biz yaz aylarında, kış aylarında 140 kilogram falandır İzmir'in kişi başına verilen su. Bu yaz aylarında 180'lere gelir, 170-180'lere gelir. Bunun nedeni bahçe sulamak, işte araba yıkamak, işte halı yıkamak, şu yıkamak, bu yıkamak.
Bunlardan vazgeçeceğiz.
Evet, bunlardan vazgeçeceğiz. Yani belirli bir süre vazgeçeceğiz. Çünkü gerçekten 2023 yılı Türkiye açısından çok güzel bir yağışlı bir yıl oldu. %12 gibi fazla yağdı ama Güneybatı Ege, özellikle İzmir, Aydın, Denizli ve Muğla aksında gerçekten hiç su düşmedi. Çok %27'den %32'ye çıkabildi mesela Tahtalı Barajı bu yıl. Normalde %40-45'lere çıkması gerekiyordu bu rakamın. Ama olmadı. Ama suyumuzu çok dikkatli kullanacağız. Her zaman çok çok dikkatli kullanacağız.
Evet, her zamankinden. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Evet, İzmir'in içme suyu ihtiyacı neredeyse yarısını karşılayan Tahtalı Barajı'nda da su seviyesi %28'lere kadar düştü. Bu konuda da daha bilinçli olmamız lazım vatandaşlar olarak. Sıcak yaz günlerinde de suyu da daha bilinçli kullanmakta fayda var diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Gülünde.